Merhabalar, iyi günler. Bugün JAAS'la suçluluk konusunu çalışacağım. Evet, teslimiyetle başlıyorum. Ruhumuza teslim oluyoruz. Güven ve coşkuyla dolu olarak Yaradan'ın huzurunda olmak için kendinize izin verin. Ruhunuza teslim olun ve en iyi ve en yüksek hayrınıza görülmesi gerekene bakmak için Yaradan'dan yardım talep ediyorum. Omurganızın ön yüzündeki ilahi hatta bağlandığınızı hayal edin. Nefes alın ve tüm zaman, boyut ve alanlardaki tüm potansiyel DNA'larınızı, parçalarınızı, moleküllerinizi, fotonlarınızı topladığınızı düşünün. Nefes alın ve geçmişte, gelecekte ve herkeste bıraktığınız tüm parçaları topladığınızı düşünün. Nefes alın ve öz enerjinizi, farkındalığınızı, gücünüzü kaldıkları yerden toplandığını düşünün. Nefes al ve yüksek benliğinizi enerjik alanlarla ve rehberlerle çalışarak topladığınızı düşünün. Nefes alın ve omurganın ön yüzündeki ilahi hattı nazikçe ve yeryüzüne çabaladığınız topraklarınızı ve sabitlediğinizi hayal edin. Sevgili Allah'ım, bu güzel grubu ve sonra da izleyecek olan herkesi ve kendimi sana havale ediyorum ve tüm yardımlarını istiyor ve talep ediyorum. Yükselişe giden yolumu engelleyen herhangi bir şeyin ve tüm şeylerin kaynağına götürmeyi diliyorum. Sevgili Allah'ım, suçluluk konusuyla ilgili yaşadığın sıkıntı, blokaj ve tıkanıkların kaynağına götürülmeyi talep ediyorum. Bunlar yaratılmış oldukları yerde zaman içerisinde ileriye ve geriye doğru tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliğinde bu güzel grubun ve sonra izleyecek olan herkesin ruhunun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Şu an hazır olduğu kadarıyla bu güzel grubun ve sonradan izleyecek olan herkesin ruhunun en yüksek iyiliği için suçluluk konusuyla ilgili blokajların, tıkanıklıkların açığa çıkarılmasını ve arındırılmasını talep ediyorum. Benim irademle değil, senin iradenle olsun. Teşekkür ederim. 3 kere tık. İlk kez izleyecekler için alnımıza, iki kaşımız arasında 3 defa istediğimiz bir parmakla 3 defa vuruyoruz. 3 tık dediğim zaman. Teslim etti miyiz? Evet. 3 tık. Anahtar dosyalarla mı çalışıyoruz? Hayır. Arınma mı? Hayır. Kutsama. 3 tık. Kutsamayla devam ediyorum.
3 tık. Başarma isteği, motivasyon, canlılık. 3 tık. Anahtar dosyalarla mı devam ediyorum? Evet. Anahtar dosyalarla devam ediyorum. 3 tık. Beden dosyası. 3 tık. Eril ve dişil yönler dengede değil. 3 tık. Başka anahtar dosya var. Devam ediyoruz anahtar dosyalarla. Yadsıma dosyası. Bu dosya yeteneklerimizi ve gerçeğimizi nasıl olumsuz bir hale getirdiğimizi gösteren dosya. Kişinin cinselliğinin yadsınması. Başka anahtar dosya yok. Kaynağa geçiyorum. Kaynağımız 3 tık. Kendisi adına etkiyi arındırabilecek çocuğu olmayan ata. Herkes için aynı mı? Bir grup olduğu için bunu şey yapmak zor ama belirlemek. Herkes için aynı mı? Hayır. Bazıları için yeniden betenlenmiş ata. Evet, kaynakla ilgili anne ve baba soyum olduğunu soruyorum. Anne soyu, baba soyu. Herkes için aynı mı? Hayır. Bazıları için. Bazıları için anne soyu.
Erkek, cinsiyet. Herkes için aynı mı? Hayır. Bazıları için kadın. Evet. Yaşayan kişi kadın, erkek, yaşayan erkek. Arkadaş mı? Sevgili, sevgili, eş. Bazıları için yeniden bedenlenmiş ata, yaşayan kişi sevgili. Evet, olgulara geçiyorum. 3 tık. Olgu, yol açtığı yaraların anılarından dolayı iç benliğin kendini olumsuz bir yönde yeniden yapılandırılmasına neden olmuş bir kriz. Geçerli sebebi belirleyin ve ardından bunun ruha tam olarak nasıl etkilemiş olduğunu görmek üzere belirleyerek ruh tepkisine gireceğiz. İlk önce olgulara bakıyoruz. Olgu, 3 tık. Günah. Günah dediğimiz her zaman bildiğimiz anlamdaki günah olmayabilir. Yargılamalarımız, hatta kendimizle ilgili de yargılamalarımız olabilir. Benim iradem değil, senin iraden olsun. Başka olgu var mı? Yok. Ruh tepkisine geçiyorum. Başka olgu yok. Kriz kişinin karizmasını onarılmaz şekilde lekeledi. 3 tık. Evet, arınmaya geçiyorum. Bu aşamada gözlerimizi kapatabiliriz. 3 tık. Evet, gözlerimiz kapalı. Hayalimizde üzerimizin beyaz bir kağıtla kaplanmasına izin verin. Evet. Bir varlığın bunun üzerine yazı yazdığını hissedin. Şimdi üzerinizden bu kağıdı çıkarın ve yazıyı okuyun. Okuyamasanız da yüksek benliğiniz bunun farkında. Önemli değil. Çalışma tamamlandı.
Başkarınma yok dedi. Çözüm hayır dedi. 3 tık. Bir şey daha dosyasına gidiyorum. 3 tık. Bir şey daha. Bir şey danışanın yanlış hissetmesine neden oluyor diyor. Yanlış dosyasına gidiyorum. 3 tık. 3 tık. Pardon. 3 tık. Sözünü keserek, bölerek. Sözünü keserek, bölerek. Sözünü bölerek. Bu yanlış dosyası diğerlerini ve kendinizi nasıl olumsuz hale getirdiğimizi anlatan bir dosya. Diğerlerini mi kendinizi sözünü bölerek olumsuz hale getiriyoruz. Sözünü bölerek. Evet. Diğerlerinin sözünü bölerek. Çözüm oldu mu? Şu an çözüm oldu. 3 tık. İşleme süresi var mı? Hayır. 3 tık. Devam seansı var mı? Hayır. 3 tık. Ev ödevi var mı? 3 tık. Kutsama var mı? Evet. Tekrar kutsamayla başlamıştık. Tekrar kutsama var. 3 tık. Evet, kutsamalar 3 tık tık devam ediyorum. Başarma isteği, motivasyon, canlılık çıkmıştı. Tekrar aynısı. Başka kutsama devam ediyorum. 3 tık. Üstatlık ve kişinin amacına, misyonuna yönelik sezgisinin yerine gelmesi. 3 tık. Bu kutsamalar ruhtan gelen bu çalışmadaki hediyeler. Başka kutsama var mı? Yok. Evet. Burada kutsama en son üstatlık ve kişinin amacına, misyonuna yönelik sezgisinin amacına, misyonuna yönelik sezgisinin yerine gelmesiydi. 3 tık. Başka kutsama yok. Evet, kutsamaların alanımıza gelmesine, alanımıza yerleşmesine ve bütün hücrelerimize akmasına ve bizim Başarma isteği, motivasyon ve canlılık ve üstatlık kişinin misyonuna yönelik sevgisinin yerine gelmesi yönünde yerleşmesine izin verelim. Evet. Şimdi burada duaya geçeceğim. Kapanış duasına. Gözlerimizi kapatalım. Şifa şükürle olur, vermeyi gerçekleştiren teşekkürdür. Gözlerimiz kapalı ve taç çakramızı açıyoruz. Başımız üzerindeki ruh yıldızından gelip tepe çakradan nazikçe içimize akan Allah'ın sevgisini duyumsayın. Bedenimize ışık bloğunun bütün bedenimize geçtiğini, sardığını, içimize akmasına ve tanrısal hattınızı ve tüm çakralarımızı doldurmasına, şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Her hücremize akarak kusursuz hücrelerimizin kusursuz mavi kopyalarına geri döndürülmesine izin verin. İçimizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerimize doldursun. Şimdi Allah'a, meleklere, rehberlere, yüksek benliğimize, takımımıza teşekkür edip derin bir nefes alın. Nefesi kalbinizden dışarı verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgalarımızın güncellenmesini diliyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini diliyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmesini ve stabilize edilmelerini diliyorum. Ve sizi gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın sizin ruhsal evrimsel durumunuz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini diliyorum. Öyle olsun ve öyledir. 3 tık. Şimdi casus seansı bitti fakat ben burada birkaç çıkan şeyle ilgili olarak yükleme yapmak istiyorum Teta'dan. Teta'dan yükleme yaparak şöyle olacak. Ben cümleyi söyleyeceğim ve evet diyen herkes için bu belirlediğim birkaç, burada çıkan birkaç şey yüklenmiş olacak. Evet, bunun için ben söylediğim zaman evet demeniz yeterli. Örneğin, evet. Öncelikle bazı hislerin tanıtalım.
Evet. Öncelikle burada çıkan eril ve dişil denge ile ilgili bir madde çıkmıştı. Eril ve dişil dengenin, dengeli olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum hissinin yüklenmesine izin verir misiniz? Evet diyen herkes için yüklenecektir. Kabul edilmenin nasıl olduğunu anlıyorum hissinin yüklenmesine izin verir misiniz? Kendimi affetmenin nasıl olduğunu anlıyorum hissinin yüklenmesine izin verir misiniz? Nasıl mutlu olunur biliyorum hissinin yüklenmesine izin verir misiniz? Neşeli hissetmenin nasıl olduğunu biliyorum ve anlıyorum hissinin yüklenmesine izin verir misiniz? Şimdilik bu kadar. Evet diyen için herkes için yüklenmiştir. Katılımınız için teşekkür ederim. Dilerseniz paylaşıma da açıklamaya da evet diyerek, yorumlarda da evet diyerek katılıma devam edebilirsiniz. Bu şekilde de söyleyerek her bir evet için de her bir his yüklemesi için evet diyerek de hislerin yüklenmesini sağlayabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler katılımınız için.